Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hiperbolik fonksiyonların türevinden bahsedeceğiz. Bunun için ilk olarak hiperbolik fonksiyonları hatırlayalım. Kosinüs hiperbolik x ifadesi e üzeri x ile e üzeri eksi x'in toplamının yarısına, sinüs hiperbolik x ifadesi de e üzeri x ile e üzeri eksi x'in farkının yarısına karşılık geliyordu. Daha sonra tanjant hiperbolik x dediğiniz ifade sin bölü cos'tur. Bunların karşılık geldiği üstel fonksiyonları böldüğünüz zaman da e üzeri x eksi e üzeri eksi x bölü e üzeri x artı e üzeri eksi x'e karşılık gelir. Kotanjantta görmüş olduğunuz gibi bunun tam tersi olacağından dolayı tanjantta karşılık gelen ifadenin tam tersi gelecektir. Sekant demek 1 bölü cos'tur. Hiperbolik veyahut da normal trigonometrik fonksiyon olması fark etmez. O yüzden sekant hiperbolik x'in karşılığı olarak kosinüsün tam tersini yazıyorum. Yani 2 bölü e üzeri x artı e üzeri eksi x yazıyorum. Kosekant da 1 bölü sin demekti. Bu durumda da sinüs hiperbolik x'in tersi olan 2 bölü e üzeri x eksi e üzeri eksi x ifadesini yazabilirim demektir. Dikkat ederseniz üstel fonksiyonların türevini bildiğiniz zaman bunların türevlerini rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Kaldı ki zaten e üzeri x şeklinde verilen ifadenin türevi direktmen kendisine, e üzeri eksi x şeklinde verilen ifadenin türevi ise kendisinin eksilisine karşılık gelecektir. Başındaki eksi yukarıdaki eksi x'in türevinden gelecektir. Bu ifadeleri bilmek, bir de gerekirse bölüm türevini bilmek bu işlemleri yapmanızda büyük kolaylık sağlayacak. Türev kurallarına baktığınız zaman sinüs hiperbolik x'in türevi kosinüs hiperbolik x'e karşılık gelir. Bakın arkadaşlar, sinüs hiperbolik x'in türevi demek aslında e üzeri x eksi e üzeri eksi x bölü 2'nin türevine karşılık gelecektir. Bu da eşittir. E üzeri x'in türevi kendisi. E üzeri eksi x'ten bir tane daha eksi gelecek. Burayı artı yapacak. Üzeri eksi x bölü 2. Bu görmüş olduğunuz ifade de direktmen kosinüs hiperbolik x'e karşılık gelir. Üstel fonksiyon karşılığından direkt hiperbolik fonksiyon karşılığına geçebilirsiniz. Benzer şekilde kosinüs hiperbolik x ifadesinin türevine baktığınız zaman da e üzeri x artı e üzeri eksi x bölü 2'nin türevini alacaksınız demektir. O zaman bu ifade eşittir. E üzeri x. Buradaki eksi x'ten dolayı başa bir eksi gelecek. E üzeri eksi x bölü 2 yazdınız. Bu direktmen sinüs hiperbolik x'e karşılık gelir. Normalde trigonometrik fonksiyonlarda kosinüsün türevi eksi sindi ama hiperbolik versiyonlarında görmüş olduğunuz gibi kosinüs hiperbolin türevi sadece sinüs hiperbolik, herhangi bir eksi işareti koymuyorsunuz. Sinüs de normal trigonometrik fonksiyonlarda kosinüse karşılık geliyorken burada da sinüs hiperbolik kosinüs hiperboliğe karşılık gelmiş oluyor. Tanjant hiperbolik x ifadesinin türevine baktığınız zaman da aslında tanjant hiperbolik x ifadesinin türevinin yerine ben sin bölü kos yazarım. Sinüs hiperbolik bölü kosinüs hiperbolik x'in türevi yazdım.
Daha sonra bölüm türevi uyguladığımız zaman tamamen burada bulmuş olduğumuz ifadelerin nimetlerinden faydalanarak üstteki ifadenin türevi yani kosinüs hiperbolik x çarpı alttaki ifadenin kendisi eksi üstteki ifadenin kendisi çarpı alttaki ifadenin türevinden sinüs hiperbolik x bölü alt taraftaki ifadenin karesinden kosinüs hiperbolik kare x olarak yazılmış olur. Yukarıda görmüş olduğunuz ifade kosinüs hiperbolik kare x eksi sinüs hiperbolik kare x bölü kosinüs hiperbolik kare x olarak yazılmış oldu. Buradaki ifadeyi o zaman iki türlü yazabilirsiniz. Birincisi kosinüs hiperbolik kare eksi sinüs hiperbolik kare ifadesi 1'e eşittir. Onun yerine 1 yazdım. Alt tarafta direktmen kosinüs hiperbolik kare x geldi. Ya da bunun yerine eşittir cos h kare bölü cos h kareden direkt bunları sadeleştirdiğiniz 1 geldi. Eksi sin h bölü cos h'ın karesinden dolayı tanjant h kare x gelmiş oldu. Ben bunu istersen 1 eksi tanjant hiperbolik kare x olarak da yazabilirmişim. Bu yöntemin aynısını kotanjantın karşılığı olan kosinüs hiperbolik x bölü sinüs hiperbolik x ifadesinin türevinde bölüm türevi kuralını uygulayarak eksi 1 bölü sin hiperbolik kare x ifadesini elde edebilirsiniz. Aynı yöntem üzerinden kotanjant hiperbolik x'in karşılığı da kosinüs hiperbolik x bölü sinüs hiperbolik x'tir. Ve ben bunun türevini alırsam bölüm türevi kuralını uyguladığınız zaman eksi 1 bölü sinüs hiperbolik kare x ifadesini elde edebilirsiniz. Sekant hiperbolik x ve kosekant hiperbolik x ifadelerine baktığımız zaman da sekant dediğimiz ifade 1 bölü kosinüs hiperbolik x'ti ve ben bunun türevini almak istediğim zaman bölüm türevini uygularsam eğer yukarıdakinin türevi çarpı alttaki ifade eksi üsttekinin kendisi çarpı alttaki ifadenin türevinden sin hiperbolik x gelecektir. Bölü alt taraftaki ifadenin karesini aldığınız zaman da kosinüs hiperbolik kare x olarak yazılmış olur. Bu da eşittir. Şurası zaten sıfırdır. Eksi sin hiperbolik x bölü kosinüs hiperbolik kare x'e karşılık gelmiş olacak. Bakın bu türevin karşılıklarından bir tanesi. Eğer siz bunu eşittir eksi 1 bölü kosinüs hiperbolik x çarpı sinüs hiperbolik x bölü kosinüs hiperbolik x olarak yazarsanız burada görmüş olduğunuz ifade sekanta karşılık gelecektir. Burada görmüş olduğunuz ifade de tanjanta karşılık gelecektir. Bu sefer de sol tarafta görmüş olduğunuz türev karşılığını bulmuş olursunuz. Kosekantta da benzer şekilde aslında 1 bölü sinüse karşılık geldiği için bunun türevini alırsanız bölüm türevinden yine üsttekinin türevinden şurada 0 gelecek. Yanına alttakini yazmaya gerek yok. Eksi 1'in kendisini sonra da alttaki ifadenin türevinden sadece kosinüs hiperbolik ifadesi gelecek. Alt tarafın karesini yazdığınız zaman sinüs hiperbolik kare gelecek. Bu ifade de eşittir. Eksi kosinüs hiperbolik x bölü Sinüs hiperbolik kare x. Yani kosekantın türevi olan şurada görmüş olduğunuz ifadeyi elde etmiş oldum. Bu kosekant çarpı kotanjant ifadesini bulmak isterseniz de benzer bir mantıkla eksi 1 bölü sin hiperbolik x ifadesi çarpı kosinüs hiperbolik x bölü sinüs ifadesini yakalarsanız şurada görmüş olduğunuz ifade direktmen kotanjanta karşılık gelecektir. Burada görmüş olduğunuz ifade ise kosekanta karşılık gelecektir. Başındaki eksiyle birlikte sol tarafta görmüş olduğunuz türev karşılığını bulmuş olursunuz. Böylece sin ve kos ifadelerinin hiperbolik karşılıklarını üstel fonksiyon yardımıyla buldum. Daha sonra buradaki nimetlerden yararlanarak da tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant ifadelerinin türev karşılıklarını hesaplamış oldum. Aynı diğer fonksiyonlarda olduğu gibi hiperbolik fonksiyonların içinde de x'e bağlı bir u fonksiyonu gelirse o zaman gene bileşke fonksiyon mantığından içinin türevi mutlaka çarpı olarak getirilmek zorunda. Örnek 1'de bunu daha güzel bir şekilde açıklayalım. Örnek 1'de y'nin türevi benden isteniyor. Dy bölü dx demek aynı zamanda y üssü demektir. Burada ilk olarak çarpım türevi vardır. Yani birincinin türevi çarpı ikinci artı birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi olacak. Birincinin türevini yazarsam e üzeri 2x ifadesinin başına 2x'in türevinden dolayı bir 2 gelecek. İkinci çarpanımı ise olduğu gibi yazacağım. Direktmen x kare eksi 2x artı bu sefer birinciyi olduğu gibi yazıyorum. Çarpı ikinci ifadenin türevi gelecek. Buradaki x kare eksi 2x ifadesi daha komplike bir yapı olduğu için ben buna u fonksiyonu diyeyim. Sinüsün türevi olarak kosinüs geldi. Hiperboliği yazdım. Şurada bir u olarak belirteyim şimdilik. Çarpı u daha komplike bir fonksiyon olduğu için mutlaka u'nun türevini de yazmam gerekiyor. Benim u dediğim ifade neydi arkadaşlar? X kare eksi 2x ifadesi. O zaman u'nun türevinden de ne gelecek? 2x eksi 2 ifadesi gelecek. Ve bunu genelde ifadelerin başında yazmak görünüş açısından daha sağlıklı bir durum oluyor. Bakın y'nin türevini o zaman nasıl bulduk tekrar toparlarsak 2 çarpı e üzeri 2x ifadesi çarpı sin hiperbolik x kare eksi 2x. Burada zaten türevle alakalı bir sıkıntı kalmamıştı. Artı 2x eksi 2 ifadesini başa gönderdiğim zaman şurada 2x eksi 2 yazdım. Sonra e üzeri 2x yazdım ve kosinüs hiperbolik u dediğim yere de direktmen x kare eksi 2x ifadesini yazıyorum. Ne kadar komplike görünürse görünsün bakın burada türevle alakalı herhangi bir şey kalmadı. Daha da uzatmak isterseniz bunu iki parantezinde x eksi 1 olarak yazıp daha sonra şuradaki 2 ile buradaki 2'yi de ortak paranteze alabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum bu kısmını.
Burada y dediğimiz ifade kosinüs hiperbolik kare 2x olarak veriliyor ve bunun türevi benden isteniyorsa. Şimdi burada arkadaşlar kosinüs hiperbolik 2x ifadesini eğer siz u derseniz aslında u'nun karesinin türevini istiyor demektir. Bu durumda ne olacak bakın arkadaşlar, 2 başa gelecek. U'nun kuvveti bir azalıp 1 kalacak. Yazmaya gerek yok. Sonra içinin türevinden u üssü gelecek. O zaman bu ne demektir? 2 çarpı kosinüs hiperbolin birinci kuvvetinde 2x çarpı kosinüs hiperbolik 2x ifadesinin türevi, yani u dediğiniz ifadenin tamamının türevi. Bakın şurada türevle alakalı bir şey yok. Siz artık sadece buranın türevini alacaksınız. Burada da kosinüs ifadesinden direktmen türev olarak sinüs gelecektir. Hiperbolikte eksiye dönmüyordu. Kosinüsün türevi direktmen sinüs hiperboliğe karşılık geliyordu. İçine hiçbir şekilde dokunmuyorum. 2x yazıyorum. Ama buradaki 2x'in türevinden mutlaka bir 2 çarpanı geliyor. Ve bu 2 çarpanını da başa atmak en güzeliydi. 2 ile 2'nin çarpımından 4 geldi. Kosinüs hiperbolik 2x çarpı sinüs hiperbolik 2x olarak ben bu ifadenin türevini yazabilirim. Benden y'nin türevini istemişti ve ben y'nin türevini tamamen türevden bağımsız bir şekilde ulaşmış oldum. Örnek 3'te y eşittir tanjant hiperbolik küp sin x şeklinde bir ifade veriliyor ve bunun türevi isteniyor. Bu biraz ilk baktığınızda zor bir ifadedir. İlk olarak şunu düşünün. Ben eğer burada bana verilen ana ifadeye, yani tanjant hiperbolik sin x ifadesine u dersem aslında benden u'nun küpünün türevini istiyor. O zaman y'nin türevi dediğinizde u küpün türevinden 3 çarpı u'nun karesi gelecek. Bu x'e bağlı bir fonksiyon olduğundan mutlaka u'nun türevini yazacaksınız. O zaman buradan eşittir deyin. 3 başa geldi. Tanjant hiperbolik kare içerisinde sin x'i yazıyorsunuz. Bakın olduğu gibi yazıyorum. Hiçbir değişikliğe maruz bırakmıyorum. Sonra u dediğim ifadenin, yani tanjant hiperbolik sin x ifadesinin türevini de burada unutmuyorum. Şurası türevden tamamen kurtuldu. Buradaki ifadenin türevini almaya devam ediyorum. Bu sefer bunun içindeki sin x ifadesine u derseniz aslında siz tanjant hiperbolik u'nun türevini alıyorsunuz demektir. Tanjant hiperboliğin türevi de neydi arkadaşlar? 1 bölü kosinüs hiperbolik kare u'ydu. Ama mutlaka içinin türevini de unutmuyorum. O zaman bu ifadenin karşılığı olarak 1 bölü kosinüs hiperbolik kare u yazdım çarpı u'nun türevi dedim. O zaman bu ifade eşittir 3 çarpı tanjant hiperbolik kare sin x çarpı 1 bölü kosinüs hiperbolik kare. Benim u dediğim ifade bu sefer neydi? Sin x'ti. Kafanız karışmasın istiyorsanız Bu u ile bu u birbirine girmesin diye isterseniz buna t deyin, isterseniz f deyin, isterseniz g deyin, fark etmez. Ben artık yeni şekilde yazdığım için tekrar u demekte bir mahsur görmedim. Bu sefer u dediğiniz ifade neydi? Sin x'ti. Getirdim buradaki sin x'i yerine yazdım. Çarpı u'nun türevinden sin x'in türevi olan bir de kosinüs x gelmesi lazım. Türevle alakalı herhangi bir işlem kalmamış oldu. Buradaki kosinüs x ifadesini de başa atarsanız eşittir 3 çarpı kosinüs x çarpı tan hiperbolik kare sin x bölü kosinüs hiperbolik kare sin x olarak yeni ifadenizi oluşturmuş olursunuz. Burada türevden tamamen kurtulduk. Yani türevi almış olduk. Buradan sonrası tanjant ifadesinin sin bölü kos şeklinde yazılmasından kaynaklı yeni bir düzenleme yapmak isterseniz bu durum tamamen size kalmış. Örnek 4'te de kosekant hiperbolik ifadesinin içerisinde cos kare x var ve bunun türevinin ne olduğunu soruyor. Siz bu sefer içerideki ifadeye direktmen u deyin. Yani sizin elinizdeki ifade y eşittir kosekant hiperbolik u'dur. Ve bunun türevini almak isterseniz kosekantın türevinden eksi kosinüs hiperbolik u bölü sinüs hiperbolik kare u gelecektir. Ama buradaki u daha komplike bir fonksiyon olduğundan mutlaka türevini burada çarpım olarak yazmak zorundasınız. Sizin burada u dediğiniz ifade eğer cos kare x ise u'nun türevinden 2 başa geldi. Cos x'in kuvvetini bir azalttınız. Sonra cos'un türevinden burada bir de eksi sin ifadesi geldi. Bunu düzenlediğiniz zaman eksi 2 çarpı sin x çarpı kosinüs x'tir. Ve buradaki ifadenin de eksi sin 2x olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani ben u'nun türevine getirip bu x'li ifadeyi yazabilirim. U'nun karşılığında yazdığım cos kare ifadesini getirip zaten burada u'ların yerine yazmam gerekiyor. O zaman y'nin türevi dediğiniz ifade eksiyi yazdım. U'nun türevinin karşılığında bulunan eksi sin 2x ifadesini tekrar yazıyorum. Şöyle yazayım. Daha sonra bu eksilerin çarpımından artı getiririm. Çarpı kosinüs hiperbolik u dediğiniz ifade neydi arkadaşlar? Cos kare x'ti. Bölü alt tarafta sinüs hiperboliğin karesi var. Sizin gene u dediğiniz ifade cos kare x'ti. Bakın burada fazladan yapılacak tek işlem eksi ile eksinin çarpımından bu ifadenin tekrar artılısını yazmak. Bundan sonrasında x'in yerine değer koyarak bir y sonucu isteyebilir veya y'nin türevinin sonucunu isteyebilir. Sorunun devamına göre hareket edip istediği sonucu gene bulabilirsiniz. Son örneğimizde de bölüm şeklinde verilen bir ifadenin türevi nedir diye soruyor. Bunun için aşama aşama gitmemiz gerekiyor. Yani ben y dediğim ifadeyi ilk olarak fx bölü gx şeklinde yazayım. O zaman fx dediğim ifade yukarıdaki ifadedir. Yani kotanjant hiperbolik kare x küptür.
Aşağıdaki ifademizi de gx diyeyim. O da sekant hiperbolik 1 eksi tanjant x ifadesidir. Eğer ben y'nin türevini almak istersem bölüm türevinden yukarıdakinin türevi çarpı alttaki eksi yukarıdakinin kendisi çarpı alttakinin türevi bölü alttaki ifadenin karesi gelecektir. Ben burada g'nin ve f'in ne olduğunu biliyorum. Alt tarafta da sadece g'nin yalın halinin karesi var. Fazladan f üssü ve g üssünün ne olduğu lazım. O zaman ben burada f üssü x'i hesaplamak istersem kotanjant hiperbolik ifadesinin karesi var. Yani ben burada u olarak belirttiğim ifadeye kotanjant hiperbolik x küp dersem aslında u karenin türevini almaya çalışıyorum demektir. U karenin türevi de eğer u x'e bağlı bir fonksiyonsa 2 çarpı u çarpı u üssü olarak bulunur. Bu durumda ben türev karşılığı olarak 2 çarpı kotanjant hiperbolik x küp çarpı kotanjant hiperbolik x küp ifadesinin türevi yazabilirim. O zaman bu da eşittir. 2 çarpı kotanjant hiperbolik x küp ifadesine dokunmuyorum. Kotanjant hiperboliğin türevi de 1 bölü sin hiperbolik kareydi. İçindeki x küp ifadesine de dokunmuyorum ama x küpün türevinden buraya 3x kare eklemek zorundayım. Bu da eşittir. 2 çarpı eksi 1 çarpı 3x kareden şurada eksi 6x kare gelecek. Çarpı kotanjant hiperbolik x küp ifadesine dokunmanıza gerek yok. Bölü alt tarafta da sinüs hiperbolik kare x küp gelecektir. İsterseniz kotanjantın cos hiperbolik bölü sin hiperbolik şeklinde yazılıp cos hiperbolik bölü sin hiperbolik küp şeklinde de yazıldığını söyleyebilirsiniz. Oradaki düzenleme size kalmış. Ben burada türevle alakalı bütün işlemleri bitirmiş oldum. G üssü x ifadesine baktığınız zaman da sekant hiperbolik ifadesinin türevi eksi sin bölü cos kareydi. O zaman eksi sinüs hiperbolik içindeki 1 eksi tanjant x'e dokunmuyorum. Bölü alt tarafta da kosinüs hiperbolik kare var. İçindeki 1 eksi tanjant x'e dokunmuyorum. Ama bunun içerisinde x'e bağlı bir fonksiyon olduğu için 1 eksi tanjant x'in türevi de çarpım olarak gelmek zorunda. 1'in türevinden 0, eksiyi koruyorum. Tanjant x'in türevinden de 1 artı tan kare gelecektir. X'i de yazıyorum. Bu da eşittir. Eksi ile eksinin çarpımından artı gelecek. 1 artı tan kare x'i de başta yazarsam sin hiperbolik 1 eksi tanjant x bölü kosinüs hiperbolik kare 1 eksi tanjant x olarak g üssü x'i de bulmuş olurum. Aslında uzun ve karmaşık görünse de f'in g'nin f üssü ve g üssünün ne olduğu açık bir şekilde ortada olduğu için y üssünü de rahatlıkla yazabilirim. Uzun olduğu için şöyle aşağıda yazayım. Y üssü ifadesi eşittir. F'in türevinden gelen eksi 6x kare çarpı kotanjant hiperbolik x küp bölü sin hiperbolik kare x küp çarpı gx'in karşılığı olan sekant hiperbolik 1 eksi tanjant x, aradaki işaretim eksi, f'in karşılığı olan kotanjant hiperbolik kare x küp çarpı G üssünün karşılığı olan 1 artı tan kare x çarpı sinüs hiperbolik 1 eksi tanjant x bölü kosinüs hiperbolik kare 1 eksi tanjant x. Bunların hepsinin bölümünde ise alt tarafta g'nin karesini yazmam lazım. Bu da sekant hiperbolik kare 1 eksi tan x'e karşılık gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi uzun görünse de sadece değerleri yerine yazmaktan başka bir şey yapmadım. Böylece hiperbolik fonksiyonlarla alakalı soru çözümlerini de bitiriyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.